Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş
Merhaba.
Nasılsınız?
geldiniz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Allah iyilikler versin. Öncelikle çok yoğun bir tempo içerisinde bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi işletmemiz Pet Plaza. Biraz evvel de söyledim. Aslında sektörde on sekiz on dokuz yıldır var olan bir işletmeyi son o altı ay içerisinde zannediyorum devraldınız.
Evet. Aynen.
Yılların tecrübesinin üzerine kendi bilgilerinizi ve enerjinizi de katarak son derece başarılı bir işletmecilik yapmaktasınız. Ben burada verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, ürün yelpazeniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve her zaman olduğu gibi hanımefendiyle başlamak istiyorum izin verirseniz. Sayın Burcu Tercan kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ee, bin dokuz yüz seksen üç İzmir doğumluyum. Ee, Ege Üniversitesi Su Ürünleri mezunuyum.
Hı hı.
Ee, sektörle tanışmam tabii eşim vasıtasıyla oldu. Uzun yıllardır bu sektörün içinde. Ben de e, altı aydır bu işletmeyi devraldığımız için altı aydır bu sektördeyim.
altı aydır eşinizle birliktesiniz, el ele verdiniz ve son derece başarılı bir işletmeciliği devam ettiriyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Evet.
Aldığınız eğitimin bir ucu da burada su, en azından akvaryumlarla ve balıklarla da biraz haşır neşiriz diyebiliriz.
Aynen öyle, evet. Bir ucu dayanıyor. <laughs> Aynen.
Hemen size dönmek istiyorum. Erkan Tercan, sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben de bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum. yirmi senedir İzmir'de ikamet ediyorum.
Hı hı. Artık İzmirlisiniz.
Ee, artık İzmirli olduk. Hı hı. Dediğiniz gibi on sekiz senedir bu işin toptanını yapıyordum. Artık parakende bölümüne geçtik. Müşterimize daha iyi hizmet, daha kaliteli malları sunmakta daha tecrübeliyiz bu yüzden.
Çok büyük bir avantajı burada özellikle işletmeye taşıdınız. Uzun yıllar bu işin toptancılığını siz çözüm ortağı olarak özellikle bu sektörde çalışan işletmelere ürün sunan biriyken şimdi gelen konuklarımıza, son tüketiciye, nihai tüketiciye ürün sunmaktasınız.
Evet. Aynen. Direkt hayvansever misafirlerimize.
Bunu da son derece başarılı yaptığınızı ısrarla söylüyorum. Şimdi biraz konumdan söz etmek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam içinde bulunduğunuz çalışma alanı kaç metrekarelik bir alandır efendim?
Yani depomuzla birlikte yaklaşık iki yüz elli metrekare.
iki yüz elli metrekarelik bir alan içerisinde çalışmaktasınız ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı sekiz.
sekiz kişi.
Uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla gelen konuklarımızı ağırlıyorsunuz. Aynen. Sizlere gelen konuklarımıza ve misafirlerimize baktığımızda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte konuklarınız efendim?
Ağırlıklı tabii biz Karşıyaka bölgesinde olduğumuz için Karşıyaka, Bayraklı, bir kısım Bornova da dahil.
İzmir'in birçok noktasından zaman zaman çevre il ve ilçelerden bölgemize gelen, bizden hizmet alan müşterilerimiz olduğu gibi yine talepler doğrultusunda Türkiye'nin seksen bir iline de ürün ve hizmet gönderebiliyoruz.
Tabii.
Aynen, aynen.
Gönderiyoruz.
İnternet üzerinden satışlarımız var. Yine bizi izleyen izleyicilerimizden hayvansever dostlarımız sizden bir talepte bulunacak olursa sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyor sevgili izleyicilerimiz?
Yani sosyal medya kanallarından ulaşabilirler Pet Plaza adı altında. Onun dışında e, Alo Mama olarak e, telefon numaramız sıfır iki yüz otuz iki üç yüz altmış dört otuz iki kırk üç. Bu numaradan aynen ulaşabilirler.
Bu numaradan da ulaşabilirler. Sosyal medya sayfalarından ulaşan değerli konuklarımız özellikle sizlerin verdiği hizmetle ve detay bilgilerle, görsellerle ilgili bilgileri alabilecekleri gibi yine telefon numaralarından sizden hizmet almak adına sizleri arayabilir ve hatta danışabilmek adına da bu numaradan sizlere ulaşmaları mümkün değerli izleyicilerimizin.
Aynen.
Şimdi oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Genelde ürünleri nerelerden temin ederiz? Alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Genelde e, ithalatçı firmalardan, ana firmalardan çalışırız. Hı hı. Bilmediğimiz, tanımadığımız ürünü kesinlikle almıyoruz. Hı hı. İyice inceliyoruz içeriğini, her şeyini. E, sirkülasyon, tabii marka çok önemli.
Mutlaka marka olmalı. Hayvan dostlarımıza zarar
Tabii tabii.
Aynen.
vermeyen, gerçekten onların istediği, arzuladığı ürünler olmasına da dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz ki bu da başarının en önemli sırlarından biri.
Aynen. Tabii tabii.
Hemen başarı demişken ben biraz sizi sektörde diğer firmalardan ayıran özelliklerden de söz etmek istiyorum. Evet, sektörün en iyisiyiz ama yalnız değiliz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var çevrede. Değerli misafirlerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Ee, uzun yıllardır bu işi yapmamız dolayısıyla tabii en iyi markaları daha uygun fiyata alabiliyoruz. Sirkülasyonumuz daha fazla olduğu için ürünlerimiz hiç burada beklemeden taptaze satılıyor hayvansever dostlarımıza. Ee, bunun dışında üç motor, bir tane de arabalı servisimiz, bütün Karşıyaka ve çevresine hızlı bir servisimiz var.
Talep doğrultusunda siz adreslere götürüp temin
Tabii tabii.
Aynen.
edebiliyorsunuz, ürün gönderebiliyorsunuz.
Aynen.
Bu harika. Yani evde özellikle hayvanın maması, yemeği biten değerli misafiriniz, hayvansever dostunuz sizleri aramaları halinde tıpkı lahmacun, pizza gibi onlara hayvan yemleri, harikasınız.
Tabii. Aynen. Sabah dokuz, gece on buçuğa kadar <laughs> servisimiz oluyor.
Bu son derece başarıyı getiren özelliklerden bir tanesi. Bir hayvansever olarak ben böyle bir hizmeti mutlaka tercih ederdim. Buradaki dostlarınızın da tercih etme sebebi belli oldu.
Evet.
Tabii ki onların ayaklarına hizmet götürüyor. Bu çok önemli.
Aynen.
Ürün yelpazenizin geniş olması da çok çok önemli. Yani oldukça geniş bir ürün yelpazesi ve tek çatıdan bütün hizmeti alabilmek tercih edilme sebeplerinizin büyükçe bir bölümünü oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Ee, tabii. Artı e, satıştan önce, her şeyden önce de bilgi çok önemli.
Kesinlikle doğru yönlendirmek.
İnsanlara, eşim dahil olmak üzere tabii. İki su ürünleri mühendisi arkadaşımız var.
Doğru bilgi.
Biri eşim, diğeri bir arkadaşımız daha var.
Hem eğitimlisiniz hem de bu işin mutfağından, eşinizden aldığınız eğitimi de birleştirince komple olduğunuzu söyleyebiliriz.
Aynen. Aynen öyle.
Evet.
Bu da gelen misafirlerimizin talepleri doğrultusunda onları doğru yönlendirmek, hangi ürüne hangi hayvana daha çok gideceği, daha çok e, sağlıklı gelebileceğini ya da doğru olduğunu siz onları yönlendirerek veriyorsunuz.
Aynen.
Aynen.
Bu da bir veteriner hekim özellikle hizmeti gibi onları mutlu ediyordur. Onun için de buraya geldiklerini söyleyebiliriz. Şimdi biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili plan ve projeleriniz neler? Neler yapmayı planlıyorsunuz şu an?
Yani önümüzdeki dönemde tabii ki hani farklı şubelerle farklı bölgelere daha fazla hizmet vermeyi tabii ki düşünüyoruz. Ama öncelikle şu anda kaliteden ödün vermeden en iyi şekilde bulunduğumuz bölgede hizmet vermek amacımız.
Harikasınız. Zaman içerisinde tabii daha fazla insana hitap etmek, belki bünyenizde daha çok insan çalıştırmak adına projeleriniz
Aynen.
Tabii ki, tabii.
var ama anladığım kadarıyla önceliğiniz kalite ve kaliteden ödün vermemek.
Aynen öyle.
Bu arada siz teknolojiyi yakından takip ederek ve yenilikleri de yakından takip eden bir işletme olduğunuz bugün kapıya hizmette zaten belli. Bu tür yenilikleri de yapmaya devam edeceğiz. Müşterilerimizi ve dostlarımızı, hayvan dostlarımızı daha fazla memnun etmek, mutlu etmek adına.
Şimdi biraz evvel de söyledim. Bu sektörün en iyisisiniz ve siz biraz evvel sorduğumda sizi en iyi yapan özellikleri siz bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaştınız. Ki bana göre bunlar içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun zamandır sizleri tanıyan ki sizi on sekiz yıl belki tanıyan dostlarınız da var.
Tabii. Evet.
Onlar ki sizden aldıkları hizmet ve ürün sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii bizi seven, sevmeyen herkese çok teşekkür ediyoruz hayvansever dostlarımıza. Ee, biz büyük bir aileyiz onlarla birlikte.
Tekrar tekrar onlara hizmet vermek, onları burada tekrar görmekten de büyük keyif duyacağınızı söyleyebilirim.
Aynen. Tabii.
Sizden de böyle bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli müşterileriniz için?
Tabii ki bizi tercih edip seven, e, her zaman yanımızda olan e, değerli dostlarımıza, büyük ailemize teşekkür ederiz.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaştınız. Bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Siz dostlarınıza buradan teşekkür ettiniz. İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Değerli dostlarımız, sizlere İzmir Karşıyaka'dan ve İzmir Karşıyaka'da sektörün en iyisi Pet Plaza'dan seslendiğimizi söylemiştik. Sadece yakın bölgeye değil, Türkiye'nin seksen bir iline ürün ve hizmet gönderebilen bu işletme, bu sektöre ihtiyacı olan herkesin bir talebi, bir ricası ya da kendilerini burada bekliyorlar. Zaten böyle bir talep doğrultusunda verilen hizmetin kalitesi, ürünün muhakkak kalitesi ve genişliği, ürün yelpazesinin geniş olması, çalışan kadro ve kendileriyle ilgili gerek kendilerini görüp tanısanız gerek onlarla ilgili bilgi edindiğinizde inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır.